Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün fuara geldik.
Hayırlı olsun bakalım.
Fuarın ilk günü çok kalabalık. Ee, ama biz bekleyemedik yani daha fazla. Bakalım neler var, yeni karavanlar hangileri? Ee, biz de karavanımızı aslında satmayı düşünüyoruz. Motorlu karavana geçmeyi düşünüyoruz. Motorlu karavanları inceleyeceğiz bugün. Çekme, çekme karavanlara da bakalım gene.
Hepsini ya hepsini.
Ee, hadi hep birlikte gezelim o zaman.
Hadi başlayalım. Merhaba, şimdi geldik Volkswagen'in karavanı.
Ama bunda iki kişi sığar mı?
iki, iki de yukarıda yatıyor.
Ha.
Burada yatıyor. dört kişilik galiba. Bir kişi de buraya sal gitsin.
Yok. <laughs> Orada yatması zor olur ama.
Evet. Böyle iki, iki, dört kişilik mutfağı.
E,
Sadece banyo.
dolabı var. Tuvaleti de şuradaydı.
Kasket koymuş içeriye.
Evet.
Merhaba.
Tuvaleti de şurada. Yani güzel aslında.
Aslında böyle şuraya da çadır yapacaksın şuraya.
Evet.
Oturma yeri. Tamam işte.
Güzel. Evet.
Bunu isteriz tabii ki ama bu da e, güzel paradır.
Güzel bir e, evet <laughs> bu güzel paradır.
Yalan.
Ama çok güzelmiş aslında.
Evet aslında.
Evet, çok tatlı bir karavanla karşılaştık. <laughs> Çok, çok tatlı.
Tatlı.
Çok tatlı. Baksanıza. Nasıl?
İki kişilik.
İki kişilik mi?
Evet.
Ay çok tatlıymış ama. Ama bunda mesela içinde nasıl oturacağız?
Oturma yok bunda.
Oturma yok, yatmalık.
Belki bunu bunu kaldırınca belki oturma oluyor.
Yatmalık, gezmelik. <laughs>
Merhaba, kolay gelsin.
Var. Bu bayağı yüksek. Aa, efsane de buradaymış Coşkun. Oo, çok yüksek. Ya. Evet, Coş, Coşkun'un istediği karavan tarzı. Karavan aslında diyor ki araba alalım, işte böyle çadır yapalım. Ama işte bunda da şeyden korkuyorum yani.
E çünkü bizi devamlı olmadığı için
Şimdi bunu alttan böcekler çıkacak yukarı doğru.
e, neye kapalı o? Her, her tarafı kapalı.
Ya kapalı da.
Bak görüyor musun?
İçinde yatağı falan. Evet, güzel.
iki iki dört kişilik.
Dört kişilik ama işte o böcek, örümcek, onları temizle.
Gördün mü? He, Jaws hepsi gelecek canım.
<laughs> Evet, yine değişik bir karavanla karşı karşıyayız. Aa, bu şey, e, bu arabaların üstüne bavul gibi olanlardan.
Dedim ya sana işte.
Evet, çok güzel. Duster. Ha, Duster'dan kamp olur mu diyenlere işte Duster'ın kampa hazır. Aa, gayet güzelmiş.
İki kişi için rahat rahat yatar ya.
Evet.
Hatta çocuklar da olur. Bu da dört yüz yirmi model. Burada banyosu sanırım. Ranza. Geniş.
Aa, çok şık ama içi.
Şık şık. Merhaba. Kolay gelsin. Sanırım dört kişilik bu. yedi yüz elli kilo altı galiba. Üstü üstü.
Üstü.
Yok mu? yedi yüz elli kilo üstüymüş bu sezi.
Evet, çok güzel ama içi çok şık.
Hmm.
Evet, bunlar da gerçekten ha?
Bu gece kondu.
Ama taş yani, çok güzel gözüküyor.
Gece kondu.
İçine bakalım.
Vallahi <laughs> iki artı bir.
Ay, ya sadece yatmak için.
Evet. Galiba üst, üstüne o sıfır oluyor.
Gayet güzel. Hmm, yatak mı oluyor diyorsun?
E, yatak oluyor tabii. Aynen. Burada şey
Aa, süper. Gayet derli toplu.
büyük buzdolabı. En güzeli var ya, tertemiz işte bu.
Evet.
Sadece şu çok, çok küçükmüş. O da bir şey yapamaz.
Yani arabanın içinde de biz çekme karavan kullanıcısı olarak arabanın içinde çok da bulaşık yıkamıyorsunuz zaten.
iki artı iki, hatta üç, üç aşağıda iki yukarıda yapabilirsin.
Ama güzelmiş.
Evet.
Şunun içini çekelim.
Bu sadece böyle ranza.
Aa, çok güzelmiş. Bu da güzel.
Yatak üç kişi, üç, dört kişi rahat yatar burada. Banyo sonrası tuvaleti galiba.
Çok tatlıymış. Bu da minnacık. Şöyle tuvaleti, mutfağı. Şurada da yatmak için bir alanı var. Ama çok hoşmuş, çok ferah.
Bak Sezgin.
Aa, bu monoblok galiba.
Bak bak.
Evet, şöyle bir arabanız varsa şu üstüne takılan karavan, şu sağdaki yeşil karavan geliyor.
Merhaba.
Böyle aracınızın üzerine takılıyor. Al sen.
Mutfağı burada. Yatak orada. Bir kişi de böyle yatsın şurada.
Çift kabinli. Kişi yatağı burada. İki de burada. Böyle altta dört kişilik şey yapmışlar.
Güzelmiş ama.
Bu güzel mi Sezi?
Evet, bir de Pino karavana bakalım. Neler varmış. Aa Coşkun şuna bak ne kadar küçük. Gel bakalım. Ay mini minnacık. Çok tatlı.
Bu iki kişilik ya.
Dört mevsim. Ee, yedi yüz elli kilo.
Altı mı?
Dört iki kişilik. Aa güzelmiş, çok güzel.
Altının.
Küçücük. Arabanıza takın götürün.
Sen kaçak atlara benziyor.
Ha?
Kaçak atlar yok mu?
Ya. Şöyle bakalım. Aa bak bunun yatağı da üstte var. Monoblok. Evet mono bak. Mono yazıyor zaten. Şey tek parça. Merhaba. Evet burada My Karavan var. Aa şu da çok minik bir şey. My Karavan'a bakmıştık zaten. Bu da My Karavan'ın diğer bir modeli. Burası yatmak için. Mutfağı dışarıda. Mutfağı dışarıda olması bence daha mantıklı.
Baksana şekli.
Hmm, çok şık. Merhabalar. <laughs>
Merhaba müdürüm. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Sağ olasın.
Herkese tavsiye edeceğimiz bir karavan. <laughs> Evet, bizim kullandığımız karavan şirketi. Çok memnun kaldık.
Herkese de tavsiye ederiz yani. İçi de çok rahattı, ferahtı. Evet arkadaşlar, şu an Hipa Karavan'dayız.
Bizim aldığımız bunun aynısıydı.
Evet, bunun aynısı bizde var biliyorsunuz. Diğer videolarımızda görmüşsünüzdür.
Knauf'un şasisi işte aynı şekilde. Birebir aynısı bizim için de.
Evet. Ha, biz çok memnun kaldık. Herkese de tavsiye ederiz.
Bu da yeni modelimiz Sezin. Bunlar yeni çıkardığı yeni model bu.
Ha, öyle mi?
Aha, yeni modeli bu. Bir daha daha geniş. Ya cam şeyi daha geniş.
Ay, rengi de çok, rengi de çok iyiymiş.
Görünüm. Civciv ya. Sarı civciv.
Ay çok güzelmiş. Ay rengine bayıldım.
Bak bunu buraya alması görünüm çok güzel, çok güzel olmuş.
Ay çok tatlış.
Ben o yüzden dedim tuva- tuvaleti buraya alalım işte. Sezin hatırlıyor musun?
Renk ne kadar önemli ya.
Çok güzel yapmışlar evet.
Evet. Tuvalet. Ranza. Ya şu sarı renk inanılmaz bir hava katmış. Ya o yani biz bu karavanı kullandık ee, diye söylüyorum. Gerçekten mesela şu masanın sağlamlığı bile çok güzel. Mesela herkes ekstra bu e, çekmecelere kilit takıyor ama kilitleri gayet çok sağlam.
Sağlam ya.
Ve şeyi çok sağlam, yani kalite olarak çok sağlam malzemesi. Evet, bu model de güzelmiş.
iki artı iki. Şu. Öne ne koymuşlar ama.
Dört kişilik. Evet, yine bir farklı bir sarı rengi gördük. Bu da güzelmiş. Ev ya, bildiğiniz bir ev. Ama mesela şu yedi yüz elli üstü belli yani. Çok büyük. Şuradan çekelim. İçleri dolu olduğu için çoğunu gezemiyoruz. Şöyle içi boş bulduklarımızı gezdirelim. Mesela şuna bakalım bir. Evet, burada bir ranza. Şurası oturma alanı. Yani mesela bana e, dolap artık çok gereksiz geliyor değil mi? Dolaplar.
Baksana şurada arkada yapmışlar.
Aa, bu çok değişik bir şey. Bir dakika, bunun çekme şeyi nerede?
Değil. Hani ön tarafta. Burası arkası.
Aa, çok değişik.
Ee,
Aa, çok değişik.
burada iki kişi, iki, iki artı iki galiba. Bu açılıyor.
Evet, şurada iki kişi yatar. Orada da. Oo, çok iyi bu. Ama bunun bu nereden çekiliyor?
Ön tarafı, o tarafı, ön, ön tarafı.
Bakalım.
İki tane çekişi var.
Aa, evet. Hmm, çekme yeri burada.
Ama işin kötü tarafı
Ama bu yedi yüz elli üstüdür belli yani. Çok büyük.
üstü de yani boş yerde. Şimdi buna rüzgar vurunca arabayı daha çok zorlayacak.
Yani.
Bak okları gördün mü? Ok var.
Ama şey, içi çok şık. İçi güzel.
Aynısı bak burada da var. Sezgin.
Ha?
Burada da aynısı. Güzel yapmışlar ama.
Evet, ben bunu beğendim. Değişik, güzel. Yani çok ferah duruyor. Evet, olmamış.
Boğmamışlar içini.
Çok güzel. Bayağı dört kişi bunda kalabilirsiniz.
yedi yüz elli kilo üstü mü bu? Hmm.
Bu da farklı bir.
Ama yedi yüz elli kilo üstüymüş Sezgin o.
Evet, belli zaten yedi yüz elli üstüdür. Çünkü çok büyük. Hmm, bak bunun da buradan açılma yeri.
Bu da iki artı iki bir gibi. bir artı ikiymiş.
Evet.
Bu da güzel yapmışlar Sezgin.
Bu da değişik bir karavan. Aslında buna tam karavan denilmiyor ya. Coşkun bak, bunun şeyi de hafiftir. Yani çekme karavan gibi bu çok ağırlık da yapmaz. Ama bunda kay...
Ya burada
Oo, bu Coşkun bunda bayağı bence dört kişi yatar.
dört kişi rahat yeter canım.
Bakalım bir. Çeksene sen içine. Çık oraya, dikkat et. Seni taşır mı?
Niye?
<laughs> Coşkuncuğum yüz on kilosun. Nasıl içi?
Ya dört kişi rahat rahat durur ya.
Aa, bak burada çadır da yapmışlar.
Sezgin bak.
Tuvalet.
Burada da bir kişi yatıyor. İki kişi yatar burada. Burada iki kişi, burada da devam ediyorsun.
Nasıl? Ha, bir dakika, anladım. Şu tarafta da var. Ver bana.
Hı hı.
Şurada da bir şöyle bir tuvalet kabin yapmışlar. Bunu kapatıyorsunuz. Yolculuğunuza devam ediyorsunuz. Güzel, evet bu da güzel. Şuna bakalım. Ya şu karavan kafası çok iyi gerçekten. Yani hayatı yaşamak gibi geliyor bana. Evet evet, onu da beğendim.